Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tekrardan yeniden bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Çok fazla girişi uzun tutmayacağım. Siz araba ticaretini görmek istiyorsunuz. Bunun pek tabii farkındayım. Bir Suzuki Swift aracı bakmaya gidiyoruz. Sizlerle beraber aracı göreceğiz. Daha önce arabaya bakmadık. Bizim için de sürpriz olacak. Gelin hep beraber araç başına geçelim. Arkadaşlar şimdi Semih'in yanına geldik. Sağ olsun kendisi burada dükkanını bıraktı. Biz de video çekmeyi kabul etti. Şu anda Şirinevler'deyiz. Çekim için çok güzel bir alan değil. Çok insan geçiyor. İnsanlar da rahatsız olmasın diye birazcık hızlıdan arabana bakmak istiyoruz. Arabandan biraz bahseder misin? Arabanın modeli neydi?
on iki model, iki bin on iki model aracım.
Hmm.
Ee, bir iki benzinli, otomatik.
L P G var.
Evet, L P G T Evet.
Otomatik vites. Hani tam bir hanım paket. Eşin arabası herhalde büyük ihtimalle ya da bilmiyorum.
Yok, kız kardeşimin arabası.
Kız kardeşin arabası öyle mi?
Evet. yüz kırk yedi binde.
Yıpranmamış mı diyeceksin?
Yıpranmadı, yıpranmadı ama biraz e, evet.
<laughs> Evet, birazcık şöyle göstermek istiyorum. Bu mantarlar tabii ki kapı ve marşpiyerlerin belası olmuş. Marşpiyeri hadi tolere edebiliriz ama e, şurada yani yakından gelirsen sen de görürsen kapının sağlam bir ezildiği yer var. Yani şu kapının düzeltilmeye ihtiyacı var. Dikkat edersen boyası falan da gitmiş. Yani bu, bunlar ilan ekstra olarak benim de gördüğüm şeyler.
Doğrudur. Ben zaten ilanda da yazmıştım. Tramer kaydını.
yirmi yedi bin lira tramer var.
Evet, evet. Parça parça çünkü kız kardeşim sağ olsun biraz hor kullandı zamanında.
Bel altı zaten komple boyalı.
Doğru.
Değişen parçası vardı diye tahmin ediyorum.
Sol arka çamurluk ve e, değişiklik var.
Ön çamurluk. İki parça değişen var. Bel altı komple boyalı mı?
Evet. Doğru.
Anladım. Tavanda boya yok.
Yok, tavanda bir sıkıntımız yok.
Şöyle tavana bir dikkatliden bakalım. Bir vaktinde varsa bir ekspertiz yaparız diye tahmin ediyorum.
Tabii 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 hiç sıkıntı yok.
Şöyle arabanın size lastiklerini göstereyim arkadaşlar. Lastiklerin durumu iyi. Markası biraz daha orta kalite diyebilirim. Tofaşların milli lastiğidir. Araba bir iki benzinli. Şöyle göstereyim yani birazcık kapılarda falan hani arabanın kaportalık işleri var. Özellikle bu kapıda yoğunlaşmış. Altından ziyade üstünde de göçükler var. Sağında solunda her yerinde göçük var. Araba doluda mı kaldı? Böyle bir şey mi oldu yani? Şöyle göstereyim.
iki üç sene önce bir dolu yağışında battaniyeler falan serilmişti.
Anladım.
O zamanlar olmuştu.
Anladım. Arabanın tavanını korumuşsun ama kalan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Evet.
Yani bunların hepsini hani boyasız düzelttirmeye kalksak bayağı bize masraf olarak gelir diye düşünüyorum. Arabanın bagaj kısmında var mı diye bakıyorum. Arabanın bagaj kısmı da boyalı değil mi?
Bagaj kısmında evet boya var, orada da var.
Anladım. Park sensörlerim var. Ya şimdi arkadaşlar arabanın boyası değişeni var ama tabii ki de her şeyde fiyatına göre. E, bu arabayı da yeni araba kullanmayı öğrenenler, e, atıyorum ya da senin kız kardeşin gibi hanımefendiler falan tercih ediyor. Araba kullanmayı bunda biraz daha öğreniyorlar. Ufak bir araba. Bakın Şirinevler'in yani bu kalabalığında bile bir yer bulmuş kendine. Ufak bir araba olduğu için. Bununla birazcık öğrenirsin. Ondan sonra daha yüksek bir arabaya geçiyorsun zaten. Bir kaputunu açabilir miyiz sana zahmet?
Tabii.
Bayağı büyük bir farı var bu arada ama halojen tabii farlar. Yardımcı olayım mı? Olayım. Teşekkür ettim. Motorun birazcık içi pis. Bu çamurluk değişen.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bir de şu çamurluğa bakalım. Bu çamurluk da değişen. Sen bir çamurluk değişen demiştin değil mi? Bana kalırsa, bana kalırsa ikisi de değişen.
Ben öyle biliyordum ama. Sol ön ve sol arka değişti.
Bana kalırsa ön ikisi de değişen. Ama tabii ekstra raporuna bakarız. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hani ekstra değişen parça çıkarsa ben bu arabanın yorulmuş bir araba olduğunu farkındayım. E, pazarlıkla yardımcı olmam mümkün müdür?
Ya zaten ekspere soktuktan sonra eminim ki bir yolunu bulacağız.
Anladım. Okey, tamamdır. Kaputta da yarım lokal boya var demiştin.
Evet, kaputta da var. Evet.
Dur bakalım. Evet, Kaputun rengi orijinal rengi. Kaputta da bir sök tak durumu zannımca var. Evet, kaput da yerinden çıkartılmış. Yani sökülüp takılıp boyanmış olabilir ama eksperde bu da değişen olarak çıkacaktır. Yani ön üç parça değişen şu an. Yani benim gördüğüm en azından. Tabii ki ekspertize sokarız.
Sol ön çamurlukta bir durum olduğunu düşünmüyorum ama.
Tamam, burası zaten değişen. Burayı sen de biliyorsun. Sana şöyle göstereyim, gel istersen. Bak yakından gelirsen şuradaki vidayı görüyorsun değil mi?
Evet.
Vida her yerinden hasar almış. Yani boyası kalkmış.
Aç.
Onun nedeni de anahtarla açılması.
Araç bizde üç senedir olduğu için ben de tam hakim değilim araca. Ancak kız kardeşim de uzun zamandır, yani üç senedir o kullanıyor.
Hı hı.
Tam hakim değilim aracın neresinde e, sıkıntılar olduğunu ancak.
Anladım. Yani iş ekspertizden sonra biraz daha ortaya çıkacak.
Evet, yani komple bel altı boyalı diyebiliriz biz.
Anladım. Ben öyle olur mu? Yani bel altı boyalı değişen parçaları da var. Benim için şu an şasede, podyede, panelde işlem yoksa hala okeyim ben.
Doğru. Yok, onlarda, onlarda bir sıkıntı yok.
A- almak isterim bu arabayı.
Zaten ekspert raporunda çıkacak.
Podyede bir şey yok bu arada. Podye tertemiz. Zaten ufak bir motorumuz var. bir iki motor. Hani bir şu ön, öndeki plastik muhafaza da ufak kırılmış buradan. Bu podye de temiz. Zaten burada hasar kaydı falan sorgulamasını biz gelmeden önce yaptık. yirmi yedi bin lira trameri var. Araba tabii arkadaşlar İstanbul trafiğinde biraz yıpranmış bir araba. O kadar olur diye tahmin ediyorum. Arabanın içine bakarız. Çok fazla da burada arabaya bakıp da hani senin de vaktini almak istemiyorum. Sen de burada dükkan işletiyorsun. Bu iş biraz daha ekspertize belli olacak. Ama ben senden istediğim en azından ön üç parça değişen olduğu için, yani ön üç parça değişen arabanın önden büyük bir kazası var anlamına geliyor. Ama panelinde, podyende bir işlem yok. Belki servisten anlaşmalı olduğu için değiştirmiş olabilir. Bilmiyorum detayını. Ama neticede bu değişen parçalar arabanın değerini biraz düşürüyor. Hani bunu bize pazarlıkta yardımcı olursanız biz arabaya bakmaya devam edelim.
Tamam, zaten ekspert raporuna kadar beraber.
Tabii tabii, sıkıntı yok. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Bagaj müsait midir?
Tabii tabii, buyurun açın.
Anahtar var mıdır? Evet, stepnem var.
Evet evet.
Stepneyi koymak için gerçekten çok ilginç bir yer. Bagajı bayağı küçükmüş ya bunların. Ben hiç bir fil Suzuki Swift sürmedim ama bagajı bayağı küçükmüş. Bir aralar eski bir kız arkadaşım da bu arabadan vardı. İçi çok geniş. İçi gerçekten bir Suzuki Swift gibi bir arabaya göre çok geniş. Ama gerçekten bagajı bu arabaların bayağı dar oluyor. Bagaj havuzunda herhangi bir işlem var mı? Arkada boya var dedim.
Bagaj havuzunda değil, kapısında bir e, lokal boyamız var.
Anladım. Evet, bagaj kapağı da değişen bu arada. Arabayı bir güzel değiştirmişler. Ama tabii ki de söküp takıp boyanmış da olabilir. Bunları tabii ki ben gözle anlayamam. Ekspertiz çok daha iyi anlar. Ama dediğim gibi o arabanın pek çok yerinde değişen parçalar var. Biz pazarlığı tamamıyla ekspertize bırakalım.
Olur.
Okey.
Çok güzel olur.
Tamam. Yani biz arabayı almaya niyetliyiz. Arabada ağır hasar kaydı yok. Evet, çok fazla değişeni boyası var. Olabilir. Tavan orijinal. Bel altı boyalı olarak kabul ediyoruz. Sadece fiyatta yardımcı olunmasını bekliyoruz. Bu kadar. Arabada cam filmleri de var. Ben arabanın dışına baktım. Ee, dediğim gibi hani şimdi ben bir şeyler diyeceğim. Senin de ufaktan tadın kaçmaya başladı. Onu da çok fark ettim.
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
Kusura bakma ama gördüğümü söylüyorum. Ekspertizde hani ben senin arabanı sanki gömüyormuşum gibi olmasın. Daha fazla bakmayayım. Ekspertizde ekspertiz raporu elimize versin. Kurumsal bir ekspertiz firmasına gidelim. Yine de arabayı almak istiyoruz. Bu arada içine geçmeden önce yanımızda Yusuf'u getirdim.
Arabanın içine bakacağım. Şöyle arabanın içine bir binelim. Ali'nin dediği gibi bu arabanın içi gerçekten ferah bir hatchback arabaya göre. Çünkü genişlemesine değil dikine geniş. Yani tavan mesafesi olarak güzel. Arka diz mesafesi de güzel ama bagajdan kısmışlar. Yani bagaj yok denebilecek kadar. Yani sadece bir tane gördüğünüz gibi stepne lastiği sığmış. Estağfurullah. Beni de arkadaşlar hıçkırık tuttu, kusura bakmayın. Yani öyle bir, bir soda moda bir ikram da yok, bir şey de yok. Şurada estağfurullah.
Ya hemen
<laughs> Buradan da ufak bir <laughs> Abi o kadar dükkanım var diyorsun, şey var diyorsun.
Soda alır mısın? Soda alır mısın üç tane? Evet.
Ha, teşekkür ederiz ya.
Sade içiyorsunuz değil mi?
Olur.
üç tane sade soda. Olur mu?
Teşekkür ederim bu arada. <laughs> Anahtarı alabilir miyim?
Buraya kadar gelmişsiniz.
Aracımızın kilometresini göstereyim. yüz kırk yedi bin demişti ama illaki bin iki bin İstanbul içinde binilir. yüz kırk sekiz bin de aracımızın kilometresi. Ya kız kardeşinizin olduğu için evet, yani arabaya çok hakim olamayabilirsiniz.
Ee, hala aktif olarak kullanılıyor zaten.
Kendi arabanız değil. Şöyle bir arabayı çalıştırıyorum müsaadenizle.
Tabii.
Benzinli olduğu için güzel bir şekilde çalıştı. Zaten çok fazla benzinde kullanılmıyor galiba. L P G'si dolu, benzini sonlara doğru yaklaşmış yani. Aracımız otomatik vites. Şöyle göstereyim. Güzel, en azından böyle Peugeot'ların eskileri gibi karışık falan değil. Güzel bir vitesi var. Onun haricinde tavan döşemesinde herhangi bir sarkma. Herhalde sigara kullanmıyor kız kardeşiniz.
Yok, kullanmıyorum.
Yani içinin kokusundan, temizliğinden, zaten yanık yırtık olmamasından belli. Şöyle koltukları da göstereyim. Koltuklar da sıfır gibi tertemiz. Yani arabanın içinde bakılabilecek çok fazla bir şey yok. Şu anda burada park yeri bulmak da çok zor. Yani arabanın sürüşüne bakıp tekrardan aynı konuma geldiğimizde büyük ihtimalle bu park yerini bulamayacağız. O yüzden arabayı bir istop edeyim. Yani bu ticaret dediğimiz gibi büyük ihtimalle ekspertizde sonuçlanacak. Şu anda hem kız kardeşinizin aracı olduğu için ekspertiz durumunu bilmiyorsunuz. Arabada ne olup o...
Evet. Doğrudur.
Estağfurullah. <laughs> Arabada ne olup olmadığını bilmiyorsunuz. Onun haricinde biz de daha detaylı bakamadık diskine, balatasına.
Hemen şu sodaları alıp geleyim ben.
Evet, tamam. Evet, teşekkür ederim. Sodalarımız da geldi.
Çakmakla açmayı biliyor musunuz?
Yok, o skill bende yok ama Ali'de hemen veriyorum Ali'ye.
Ben biliyorum. Bakayım. Çakma alabilir miyim?
Hemen bir.
Evet, her erkeğin bilmesi gereken bir özellik.
Nereye koyduk?
Ben sünnettir diye taşıdığım ateşim, tut bakayım.
İşte bu.
Bak bunların hepsini araç pazarından düşeceğim.
Ya bunlar senin, bu senin.
Ürün yerleştirme mi aldım biraderim Beypazarı?
Yaşa. Efendim?
Ben seni takip ediyorum da fotoğraf çekebilir miyiz?
Ben Emirhan yalnız Ali. Ben de mi çekineceksin, Ali ile mi?
İkinize de.
Tamam gel.
Hatta ben çekeyim isterseniz.
Olur. Şu anda video biraz <laughs> konseptin dışına çıktı.
Çok iyi.
Peki. Buyurun, soda hediyemizdir.
Al bakayım.
Sade soda. Ali ile de çekelim, ver. Gel. Evet, Ali de kamerayla birlikte çekiyorum seni. Kendine iyi bak, görüşürüz. Teşekkür ederiz, saygılar. Neyse, soda iyi geldi, en azından cümlelerimi kurup pazarlığı bitirebilecek seviyeye geldim. Bu hıçkırık niye geldi bilmiyorum. Şimdi zaten olayı anlattım, ekspertiz durumunu. Burada da park sıkıntısı var. Sürüşünü arabanın bakamayacağız.
Zaten yola çıktığımızda Eksper'e götürdüğümüzde
Evet ya, ama bizim buraya gelmeden önce bugün vurulmadan gidersek ben kendimi gerçekten bugün şanslı hissedeceğim yani.
sen
Şimdi şöyle bir şey var. üç yüz seksen bin lira yazmışsın.
doğru.
Hani gerçekten hani orada yazanlar haricinde Ali'nin dediği gibi birkaç bir şey gördük. Hani ekspertiz durumu olarak söylüyorum. Yani emsali çok fazla olan bir araba. iki yüz altı olsun, Polo'lar olsun. Hele ki Polo şu anda yani küçük hatchback olarak çok fazla piyasası olan bir araba. Polo ile bunun arasında kaldık. Biraz daha fiyatının mantıklı gelebileceği için, yakın olduğu için bakmak istedik. Ekspertizler de artık iki bin liraları buldu açıkçası. Hani hem bizim masrafa girmeyelim, hem sen masrafa girme, hem de senin vaktini almış olmayalım. Esnafsın sonuçta.
O yüzden ben bir ortalama teklif yapacağım. Çünkü ekspertizini gördüm. Yani ben ekspertize gidelim diyorum ama adettendir diye diyorum. Yoksa benim kafamda bir ekspertiz oluştu. Benim sana bir teklifim var. Eğer kurtarır kurtarmaz esnafız burada, ticaret yapıyoruz. Ben üç yüz kırk bin lira diyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, biz pazarlık payını bıraktık ancak e, biraz daha yükselsem bence güzel olur.
Ya yükselirim, yükselmesine de hani dediğimiz gibi ben ekspertizini şu an kafamda kurdum. Dediğin şekilde olsaydı zaten üç yüz seksen beş yazmışsın.
Evet.
Hani üç yüz altmış, üç yüz yetmiş o civarda biterdi. Biz de çok fazla bu şekilde hani temiz bir arabaya pazarlık yapmıyoruz ama araba şu an kaporta olarak dıştan temiz gözüküyor ama kaza geçmişi olarak yüksek.
Doğrudur. Ee, kaza geçmiş olarak e, şöyle parça parça e, altı tane kazası yirmi yedi bin liraya yakın bir trameri var.
Evet ya değişeni boyası çok fazla, o yüzden.
Biz onu anlaşırız diye düşünüyorum sizinle.
Sizin kafanızdaki son rakam ne?
E, doğru, üç yüz seksen beş yazdım. Hani pazarlık payını da bırakmıştık. E, kardeşimin olduğu için zaten parasını da o e, değerlendirecek. Yeni araba alır mı almaz mı artık o kendi şahsi fikri.
Hı hı.
Ya benim kafamda kardeşimle konuştuğumda da yani en kötü üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş hadi diyeyim.
Hmm. Yani biz oralara çıkamayız. Şu araç durumu için konuşuyorum. Çünkü beklemediğimizin haricinde iki değişen birkaç da boya gördük. Hani ilanda yazan haricinde. Hani of oralara çıkamayız ama siz biraz daha bize yaklaşırsanız orta yolu bulabiliriz diye düşünüyorum ama
Ya kız kardeşimle konuştuğumuzda da en son üç yüz yetmiş diye üç yüz yetmiş bandından düşmemeye karar vermiştik. Yani üç yüz yetmiş diyorsanız hayırlı olsun.
Hmm.
Ne?
Ya oralara çıkamayız. Hani dediğiniz gibi olsaydı gerçekten biz buraya almaya gelmiştik. Sizin de vaktinizi almak istemezdik. Ama gördüğümüz birkaç bir şey var. Hani ekspertize gidip de tekrardan onunla karşılaşmaya gerek yok. Ön bir pazarlık yapalım istedim. Siz de bu şekilde netsiniz. Hiç ekspertize gitmeyelim ama bir tavsiyem var. Siz en iyisi aracın ekspertizini yapıp öyle ilana gelin.
Değerlendireceğim. Teşekkürler ama üç yüz yetmişten aşağıya düşemem.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Hayırlısı olsun. Ben teşekkür ederim. Vaktinizi aldık. Bu şekilde bu ticaretimiz de böyle sonuçlanmış oldu. Birkaç beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Tabii ki olabilir. Acelesi olmadığından dolayı da hani kafasındaki rakamı bekleyecek olabilir. Sonuçta müşteri de çok, alıcı da çok. Biz de daha farklı arabalara bakacağız. Kabriyomuzu satmıştık. Kabriyo ayarında birkaç araba bakıyoruz. Onun haricinde normal piyasa arabalara bakıyoruz. Büyük ihtimalle bunun emsalinde ya da dediğim gibi piyasası daha hızlı olan Polo falan bakacağız. Bakalım kısmet hayırlısı. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar izleyenlerin yüzde yetmişi kanalımıza abone değil. Yani video şu anda bitiyor. Yapmanız gereken video bittiğinde tık kanala abone olmak. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.